Arkadaş.
Abi geç. Geçme ya. Evet, biz bilgisayarda da oynadık. Böyle. Bitir. Ay çok güzelmiş bu. Geçtim. Abi biz nasıl, ben nasıl anlamadım.
Abi yeni karakter nasıl yapıyorum?
Baba.
Hı.
Ya yapalım. Ya biz nasıl yapıyorduk sen hatırlıyor musun? Abi bu bir kişilik mi? CD'de. Bas. Karakter oluştura bas. Gel. Heh. Bas. Karakter düzenleye bas.
Ondan önce
Oyna. Oyna ya.
Mağazadan.
O jeton. Bırak, önemli değil. Saçmalama sen. Oynaya bas.
İki kişilik mi?
Arkadaşlarla. Bas. Da bak lütfen. Arkadaşlar gel. Ne olur olmuyor. Yeni dünya oluştur ya. Çok oyunculu. Arkadaşlar. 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 Abi neyse, bunu bir kişilik mi oynayabiliyoruz?
Çok çok kolay olmasın.
Hadi abi söyler misin?
Normal. Bilmiyorum ben.
Oluştur.
Ya. Adını değiştireyim, ne koyayım?
Sen koy. Ben karışmam.
Yok o zaman ben <laughs> hadi.
Niye Ozan Mete? Nerede koydun? Ozan Mete YouTube'da benim adım.
Evet. Bizim adımız ya o yüzden.
Evet. Şuna bak. Şuna. Lan hadi bitti.
Bitti.
Arazi oluşturuluyor. Evet. Bas.
Bastım.
Evet, değil mi?
Şunları. Evet.
Buna.
Evet bak.
Merhaba arkadaşlar.
Abi o.
Options ne?
Abi.
Abi. Abi. Oley! Abi Alex'im. Abi gel. Ben aşağıdakiyim.
Dur, neredesin?
Abi bak. Arkana bak. Abi bak. İn. İn. Hayır tepede değilim. Abi hayır. Aşağı bak.
Abi dur.
Arazi in.
Alışıyor.
Ya sizi. Ya. Öyle mıydı?
İyi ya profil.
Evet. Evet.
Abi. Abi profili.
Baba da adım hani o koydu.
Karaya bak.
Sen nasıl yaptın?
Oluştura bak. Alex'in şu an oluştur. Böyle.
Kare. Abi Alex'im diye göster.
Abi Alex'in.
Tamam abi Alex.
Abi gel. Abi öldü.
Aa! Envanter.
Gel ben öncelikle.
Abi gel.
Abi çok güzelmiş.
Abi neredesin?
Abi ben birazcık
Korkuyorum.
şimdi koyunları öldürüp yatak yapacağız da ben Minecraft'ta alışkınım.
Ben evime fener koyacağım.
Abi evet.
Tamam mı? Bana verdi oley odun.
Ben de kendime biraz.
Abi bekler misin beni?
Tamam.
İkimiz de köy evinde mi yapacağız şimdi? Evet. Tamam. Köy evlerini ben çok seviyorum. Abi bu ne be? 8 saattir. Abi çok zor craft ediyoruz. Bu ne?
Abi bence de.
Abi dur. Kazma. Ay ben yaptım. Kazma. Kazma.
Ne? Abi tamam. Şimdi birazcık.
Abi crafting table'a ihtiyacımız var.
Abi ben zor oynuyorum.
Abi lütfen yanıma gel. Hiçbir tarafı zor değil. Abi sen neredesin?
Abi ben yanına falan gelmeye çalışmıyorum.
Biliyorum. Ama neredesin?
Haritadan bak.
Hayır harita salak.
Abi bak yardım edeceğim sana. Bak fener var.
Abi dur çok zor. Şuna basayım. Çok rahat ettim.
Abi.
Şimdi çubuk da edeyim.
Abi fener yok. Olamaz.
Abi ben crafting table yaptım.
Abi kazma. Ole. Abi çok kolaymış.
Kazma mı?
Hayır. Kalkan. Bebek işiymiş kalkan. Ben bu kadar olacağını bilemiyordum. Abi ikimiz yan yana gidelim lütfen. Sen de olsun lütfen.
Abi dur tamam sonra gidelim. Abi kalkın nasıl yapılıyor mu?
Kalkan ne?
Ben kalkın dedim pardon.
Bebek işi.
Şimdi yatak.
Kalkan bebek işi.
Dur.
Abi böyleymiş.
Abi benim yatağım. Abi benim sarı yatağım oldu. Çok ödül aldım. Abi yeter artık. Benim yatağım.
Abi kaç ödül aldık be?
Abi bir tane.
Lan abi seviyor musun beni?
Ne?
Lan abi seviyor musun beni? Niye dedin ya? Tabii ki de seviyorum. O zaman beni takip etmiyorsun.
Ama gelir misin işte?
Sen arı kovanıyla uğraş şimdi.
Ha tamam. Tamam. Abi.
Hangi renk yatak yaptın abi?
Come on. Be, come on, be.
Story moddaki biri mi diyor?
Abi.
He yok. Sen bir dedin. Pardon.
Come on, be. Abi. Baksana altınım var, altınım.
Abi sevlemek yok.
Abi var. Göstereyim. Bak kaydet.
Ha tamam.
Kaydedin İngilizcesi sevle ya.
Sev. Abi aşağı indim. Kazmam kırılacak.
Dur. Bu nereden?
Ama demir yok.
Yalnız bunda yemekle çok az şey doluyor. Neyse o kadar hızlanmayayım.
Yahu. Sen biliyor musun?
Abi kalkan nasıl yapılıyormuş?
Abi.
Abi iskelet var.
Abi.
Abi, ben sana ne dedim? Yok aslında demedim. Lütfen madene girme. Daha yeni oynuyorsun. Madenin yazdı. Koyuncu. Nasıl ya?
Dur. Beni bekle.
Abi merak etme. Tepeye çıkıyorum, korkma.
Abi kılıç.
Abi korkma.
Abi yalnız ben koyunu çok sevdim. Çit lazım.
Abi korkma. Biz iskeleti hallettik.
Anneciğim, anneciğim diyor. Çit lazım lütfen.
Abi
Neyse.
ben aşağı mı iniyorum? Yok, aşağı iniyorum. Abi nasıl demir bulacağız? Yani kömür toplarken iskelet gelemez ki.
Abi bu kankanın oyuncağı al.
Abi bu kırık taşmış. Biz normal ya çok yapmamız daha iyi oldu.
Biz biliyoruz ya.
Kırık taş ne anne?
Biz biliyoruz.
Hayır biz ona taş diyorduk.
Hayır, normalinde taş, kırınca kırık taş.
Evet. Güzel miymiş ha? Abi lütfen gelir misin yanıma sen de? Yok ben senin geleyim.
Tamam, ben çok iyi şeyler yaptım. Yatak yaptım. Ne istiyorsun? Ben de şu küçük kankaya elveda attım. Kanka benim.
Ben sana dedim. Yok demedim değil.
Abi bu da çok...
Öyle benziyor.
Abi. Domuz, domuz kurbanı seveyim.
Abi şey yapamıyorum ben.
Madeni hemen giriyor. İlk başta şey yapmalı. Çok alış böyle bir anda. Abi elmaslarım olacak.
İşte gel lütfen.
Yuhu. Sen kendi hayatına bak.
Ay.
Oley! Yemeklerim doldu.
Sen de niye o zaman şey yaptın bana?
Ne yap? Oldu değil mi?
Oley çıktım.
Oley.
Şimdi gel. Gel bak ben geleyim. Hep unutuyorum. Abi korkunç ses bıktı ben.
Abi kendine yatak yapsan benim yatak.
Abi sen delirdin mi? Oh my godness.
Niye?
Bak, baksana kendine.
Çok uzaktayım.
Benden çok uzaklaşmışsın.
Biliyorum.
O yüzden böyle. Abi ben gitmiyorum.
Niye?
Ha, gidiyorum. Sana böyle.
New game and... Abi biz madeni bulduk. Abi biz feneri bulduk. Dur. Abi görevimiz kutup, tamam mı?
Abi yalnız buraya hiçbir eşyanı koyma. Bu koyuncunun eşyaları.
Tamam. Tamam. De ben senin yanına gelmem.
Abi burada bir şey var. O ne?
Abi.
Ne buldum?
Abi ben de gelebilir miyim?
Abi yalnız bölüm 1'de çok ev bilgisayardan oynamış.
Hadi biliyoruz ya biz.
Abi yalnız tepede altın var. Abi zil var. Abi zilimiz oldu.
Elle kır Abi.
Zille. Abi zil yokmuş, altın var. Tamam. İyi oldu. Burada.
Abi bu ne be? Hiç hızlanamıyor.
Abi! Abi! Oha! Oha!
Abi.
Kamp ateşi yapabileceğiz.
Abi onu bırak sen. Fener yapabileceğiz.
Çok seviyorum. Abi bak benim bloklarımı alacağım.
Onunkini yapacağım mı? Abi merak etme ben ölmem.
Çünkü Super Steve iş başlarında. Bak yalnız lav var hep.
Gelme o zaman. Lavsa gelme.
Kapatıyorum.
Kapat iyi.
Tamam.
Ama sen canın acıdı.
Abi oksijen var burada.
Abi oksijen koysana.
Abi benim oksijenim yok. Abi oksijenim var. Pardon yanlış dedim.
Abi bu Minecraft çok zor. The Enderman. Susam. Zaten bir mu ses geliyor.
İyi.
Abi. Şimdi cam...
Yemeğim.
Zombi git.
Abi Creeper.
Öldüm. Öldünüz.
Abi benim orada Abi.
Creeper.
Creeper.
Abi ev yatağına gidip uyusaydın ya.
Abi Creeper. Abi yatağımı kaybettim. Abi kaybetmedim tabii.
Abi sen de bir daha benden uzaklaşma. Olacağını gördüm. Öldüm.
No.
Öldür.
Niye?
Zombiye.
Niye?
Yemeğine bak sen. What?
Abi cadı.
Şöyle köy var ha.
Bak bir köy.
Hadi uyu. Ben bir de öldüm ama. Çok canavar. Abi sen deli misin? Canavar avcısı ben sana dedim.
Abi.
Uyu şimdi çabuk. Abi iskelet var ya.
Ok atma bana.
Oo ödüm patladı. Ok sesi. Git. Hadi uyu. Kalkmadan uyu. Oo, uyuyorum. Abi bizim şeyimiz bile yok. Bu ne?
Ha ha ha. Ha ha ha.
Hayır ya. Hayır ya. Ben canavarlara diyorum. Ha, sana değil.
Tamam yanımda yaşa, tamam mı?
Abi ama ben gelemeyeceğim. Ben gelemeyeceğim ki yanına.
Nasıl?
Haritam yok. Sen var değil mi?
Ay benim de yok.
Doğru. Ne yaptın? Öldün mü?
Attım.
Attın mı?
Evet.
Niye? Gerçekten mi?
Evet.
Doğru söyle.
İlk başta yere atmıştım. Evet. Ağaçtaydık ya o zaman. Öylesine yuvaya basmıştım, düşmüş.
Niye attın? Önemli, ben de biliyorum. Nasıl yapacaksın şimdi?
Ya buluruz.
Nasıl? Sen söylersin.
Arkadaşlar bay bay, bu videomuz bitti.
Neden be?